Sevgili dostlar merhabalar, selamlar. Bugünkü parçamız Neşet Ertaş'tan Bağışla Sevdiğim adlı türkü. Yorumlarda bir arkadaşın isteği üzerine bu parçayı çekiyorum, solfejini. Akordumu şuraya bırakıyorum, oradan ayarlarsınız. Aynı zamanda çaldığım akortların hertzlerini de açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bakarsınız, kontrol edersiniz. Hemen geçelim. Es, si, do, re, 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 do. Evet, ilk kısmımız bu olacak. İlk önce yaptığım yeri, yani klavye kısmını göstereceğim. Ondan sonra vuruşlarımı göstereceğim. Dikkatli izleyin. Ne yaptım burada? Si, do, re, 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 do. Evet, şimdi vuruşlarımı gösteriyorum. Devam edelim. Do, re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 sol. Sol, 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 sol. Evet, bu kısma kadar gelelim. Yavaş bir şekilde çalıyorum. Şuradaki çarpmama dikkat edin. Üst, alt üst yapıyorum. Ankara gibi düşünün orayı. Evet. Si, do, re, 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 do, do, re, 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 do, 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 si, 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 la, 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 sol. Sol, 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 sol. Evet, bu kısma geldik. Burada da üçüncü parmağımı orta telde re'ye koyuyorum. Oraya da dikkat edin. Solü de en üst telde tınlatıyorum. Oralara dikkat edin. Bu da kendi içerisine bir akor oluşturuyor. O yüzden yapıyorum bunu. Buraya da dikkat edin. Geçelim ikinci kısma. Mi, fa, sol, sol, sol. Evet, bu kısma geldik. Mi, fa, sol, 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 mi, fa, sol, la, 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 fa, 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 mi, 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 re, re, mi, do, re. Evet, bu kısma geldik. Yavaş alıyorum. Evet, bir daha aldım.
Evet. Sol la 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 fa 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 mi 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 re re mi do re. Evet, şimdi vuruşlarımı gösteriyorum. Çalarken tırnaklarınızı tellere değdirirseniz o Neşet Ertaş'ın plak kaset tadını alabilirsiniz. Onlara dikkat edin, o vuruş tekniklerine. Tırnaklarınız hafif tellere değebilir ama çok da değmesin. Sizi yavaşlatır. Evet, bu kısmı iki kere alıyoruz. En baştan iki sefer bu kısmı çalıyorum. Giriş kısımlarını. Bu arada orta demlerinizi de alın. Eğer ortadan dem almayı ihmal ederseniz çok yalın, e, nasıl diyeyim, çok eksik gibi gelecek, dengesiz gelecek. Oralara dikkat edin. Bir daha. Geçtik. Üçüncü bölüme geçtik. Fa, sol, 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 sol. Evet, bu kısımdan önce bir kısım vardı. Orayı almayı unuttum. Üçüncü bölümde artık Es, do, si, si, la, la. Evet, bu kısma geliyoruz. Es, do, si, si, la, la, es, do, si, si, la, la, es, do, si, do, la, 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 sol. Sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 mi, do, re. Evet, bu kısma geldik. Es, do, si, si, la, la, es, do, si, si, la, la. Evet, bu kısmı alıyoruz. Burada si bemol iki kullanıyorum. Oraya dikkat edin. Ya si bemol de alabilirsiniz ama orijinalinde si bemol iki duyduğum için burayı si bemol alıyorum. Si bemol iki alıyorum. Oralara dikkat edin. Evet, vuruşlarımı gösteriyorum. Üst altınızı hiç bozmayın. Üst altı bozarsanız hem dengeyi kaybedersiniz hem hızı kaybedersiniz. Oralara dikkat edin. Evet, üçüncüsünde artık, ikincisinde aynıydı. İkisi de aynı. Es, do, si, si, la, la, es, do, si, si, la, la. Üçüncüsünde artık es, do, si, do, la, la. Evet, do, si, do, la, la o kısma dönüyor. Es, do, si, do, la, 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 sol. Sol, fa, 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 mi, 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 re, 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 mi, do, re. Evet, bu dem kısımlarında, karar sesi kısımlarında tırnaklarınız değerek vurursanız daha dolgun bir ses elde edersiniz. Evet, geçelim. Dördüncü kısma geldim.
Do, fa, sol, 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 mi, fa, sol, la, la, sol, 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 fa, fa, mi, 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 sol, sol, mi, fa, fa, mi, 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 do, re, do, fa, fa, mi, mi, re, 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 es, fa, sol, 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 mi, fa, sol, la, la, sol, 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 fa, fa, mi, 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 sol, sol, mi, fa, fa, mi, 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 re, re, do, fa, fa, mi, mi, re, re. Evet, şimdi notalarını söylemeden çok basit bir şekilde klavye üzeri çalımını gösterip vuruşlarımı gösteriyorum ve bu kısmı da kapatıyoruz. Evet, Neşet Ertaş'ın bu kısımdan sonra bir espri geçişi var. O kısmı da göstereyim. Evet, bu kısım. Bu kısmı önce klavye üzeri çalımını göstereceğim. Ondan sonra vuruş kısımlarımı göstereceğim. Ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum. Si, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol. Evet, bu kısma kadar geldik. Yavaş alıyorum. Buralarda üst alt dengesi işte çok önemli. Buralarda üst altı kaçırdığınız anda hem temiz alamazsınız hem de hızlanamazsınız. Üst alt çok önemli bu kısımlarda. Bu kısımda da bir çarp şeyimiz var, çırpmamız var. Son anda gelen bir çırpmamız var. Üstten gelen. Oraya dikkat edin. Si, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, la, sol, sol, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, mi, la, sol, fa, sol, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, re, fa, fa, mi, mi, re, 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 re. Evet. Şimdi notalarını söylemeden yavaş alıyorum. Vuruşlarımı gösteriyorum. Pardon.
Evet, bitiş kısımlarında da üst üste do, fa, fa, mi, mi, re, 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 es, fa, fa, mi, mi, re, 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 do, fa, fa, mi, mi, re, re. Arıza seslerimi bir daha söylüyorum, karışıklık olmasın. Si bemol iki aldım, mi bemol iki aldım. Oralara dikkat edin. Onun dışında zaten parçanın çok bir zorluğu yok. Bu, bu dersimizde bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İstediğiniz solfejleri yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin diyorum. İsteklerinizi dediğim gibi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Abone olup bana destek olabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin.